Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. 12 yıldır beraberler. 12 yıldır beraber yaşayan Elçin Sangu ile Yunus Özdiken aşkı tam gaz devam ediyor. Çift katıldıkları davetiyede tarzlarıyla uyum içindeydi. Evet arkadaşlar, biz de Elçin Sangu ile Yunus Özdiken'in yepyeni karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.